Bu gördüğün oda Züleyha ve Potifar'ın çok yakın ve samimi dostlarını ağırladıkları odadır. Bu odaya ulaşabilmek için bizim şu anda geçtiğimiz 7 kapıdan geçmelisin. Bu kapılar kilitlenirse hiç kimse o odaya giremez ya da oradan çıkamaz. Bu kapıların anahtarı sadece Efendimizin eşi Züleyha'da bulunur.
Efendimiz Züleyha'nın emridir.
Selam hanımefendi Züleyha.
Sen kölemiz olduğunu biliyorsun.
Öyledir efendim.
Ve bir kölenin efendisine itaat etmesi gerektiğini de biliyorsun. Öyle değil mi?
Bugüne kadar benden bir itaatsizlik gördünüz mü?
Bugün de itaat etmelisin.
Bir emriniz varsa hizmetinizdeyim.
Ben kendimi sana sunmak için hazırım.
Allah'a sığınırım. Siz benden ne istiyorsunuz? İhanet etmemi mi?
Size itaat edeceğimi söyledim. İtaat etmek, ihanet etmekten farklıdır. Benden ne istiyorsunuz?
Ben senden seni istiyorum.
Kocan yıllarca bana iyilik etti ve iyi bir mevkiye getirdi beni. Şimdi benden ona ihanet etmemi mi istiyorsun?
Ben de sana sevgimi esirgemedim.
Size ve eşinize minnettarım. Sevginize günah ve ihanetle mi karşılık vermemi istiyorsunuz benden?
Sen bana borçlusun. Sana gösterdiğim sevginin karşılığını vermelisin. Bir köle olarak bana itaat etmeye mecbursun.
Sevginizi kazanmamı sağlayan beni yaratandı. Ben sizden çok ve sizden önce onun lütuflarına borçluyum.
Sana sahip olmak için izzetimi hiçe sayarak zilleti tercih ettim. Asla vazgeçmeyeceğim.
Ben namus ve şerefimi geçici bir hevesle değişmeyeceğim.
Bu sır sadece ikimizin arasında kalacak.
Kendimizi Allah'ın nazarından nasıl gizleyeceğiz?
Kendi Tanrından mı korkuyorsun? Ben de ondan utanıyorum. Bu sorunu çözmek kolay. Bakışlarına tahammül edemiyorum. Beni bağışla Yüce Amon. O artık günahımıza tanıklık etmeyecek.
Ben aptallığın ve budalalığın sembolü olan o heykelden değil, her şeyi gören ve işiten Allah'tan korkuyorum.
Sen bana aptal ve budala mı diyorsun? Ben senin gibi yüzlercesini ayaklarımın altında ezerim. Sen benim atlarımın pisliğini bile temizlemeye layık değilsin. Kalkmış Yüce Amon'a itaat etmeyi aptallığın sembolü olarak yorumluyorsun. Ben emrediyorum ve sen de bu emre itaat etmeye mecbursun. Aksi takdirde seni buraya gömerim.
Ben Yüce Rabbimin buyruklarını çiğnememe neden olmayacak emirlerinizi yerine getirebilirim ancak o kadar. Sana verilecek en iyi ceza kısasa kısastır. Şiddetli bir ceza, şehvete esir olanı gaflet uykusundan uyandırır.
Allah'ın peygamberi, bu yüce Allah'ın sana mesajıdır. Biz seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Züleyha'yı cezalandırmaktan ya da ona karşılık vermekten sakın. Zira bir müddet sonra Yusuf beni kendi emellerine alet edemediği için bana zor kullandı diyecek. Bu durumda sen kınanacaksın. Şeytanın bu tuzağından kapıya doğru kaç.
Allah'ın peygamberi, bu yüce Allah'ın sana mesajıdır. Kapıya doğru kaç.
Kaçış yolu yok. İtaat etmeye mecbursun.
Bir emriniz mi vardı efendim?
Sarayda benden habersiz bir şeyler dönüyor.
Efendim, ben artık iyice yaşlandım. Kulaklarım eskisi gibi duymuyor ve gözlerim de eskisi gibi...
Yeter Karim ama. Sarayımızda bulunanların Yuzarsif için yemek, elbise ve ilaç gönderdiklerini duydum.
Bu haberin neresi endişe verici? Fena mı efendim?
Endişe verici değil mi? Yuzarsif'i sence niçin zindana gönderdik? Orada dinlenip eğlensin diye mi?
Ah, bunu unutmuşum efendim. Eğer zindanda iyi vakit geçirirse, isteklerinize boyun eğmeyecektir. Bir çare düşünmeliyiz.
Ona zindanı cehennem edeceğim, göreceksin.
Ne oldu? Yeni bir şey var mı?
Bana Yuzarsif'in zindandaki durumunun çok iyi olduğu söylendi. İyi vakit geçiriyormuş.
Bunu bugün kendi gözlerimle gördüm. O mahkumların göz bebeği, gardiyanların da yardımcısı olmuş.
Ama zindanda zor günler geçirmesi kararlaştırılmıştı.
Sen Yuzarsif'i zincire vurarak aşağıladığını mı sanıyorsun? Yanılıyorsun. Sen Yuzarsif'i kendi tuzağından kurtardın. Zavira zindanını gül bahçesine dönüştürmüş. O yalnızca Potifar'ın sarayını değil, zindanı da güzelce yönetebiliyor. Yuzarsif senin tuzağından kurtulduğu için mutluyum. Çok mutluyum.
Bir şey mi oldu efendim?
Bütün planlarımız başarısız oldu. Yüzarsif asla bana teslim olmayacak. Zaten ağır bir ceza görmüyor ki bundan kurtulmak için bana teslim olsun.
Görüyorum ki yenilgiyi çok çabuk kabullenmişsiniz. Deneyecek daha birçok yöntem var efendim.
Danışmanım senin gibi bir aptal olduğu sürece sonuç hiçbir şekilde farklı olmayacak.
Ne yaptıysam sizi memnun etmek için yaptım efendim. Yalnızca arzunuzun gerçekleşmesini istiyorum.
Pekala. Üzülme lütfen. Hadi söyle şimdi, aklına ne geliyor?
Yuzarsif'in iyi vakit geçirmesine izin verme. Koşulları ağırlaştır.
Nasıl ama?
Zavira zindanının baş gardiyanına zindanı ona cehenneme çevirmesini söyle.
Sence teslim olur mu?
Farklı yöntemleri de denemek zorundayız efendim.
Bundan sonra gereken her şeyi yapacağım. Zindandan maksadım Yuzarsif'in sürülmesi değil, bana teslim olmasıydı. Ayrılığına dayanamıyorum artık.
Zindan gül bahçesiyken Yuzarsif itaat etmeyecektir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.